Rüyada kulak görmek ne anlama gelir? Rüyada kulak görmek genelde rütbeye, mal kazanmaya, çocuğunuzun olmasına işaret eder. Rüyada kulak ilim ve dinle yorumlanır. Güzel akrabalarınıza, hayırlı evlatlara işaret eder. Rüyada kulağının büyüdüğünü ve güzelleştiğini yahut ondan nur çıktığını veya girdiğini görse hidayet ve Allahu Teala'ya itaatine ve emirlerini yerine getirmeye işaret eder. Rüyada kulağının küçük olduğunu, ona kötü bir korkunun girdiğini veya çıktığını gören kimse haktan ayrılıp sapıklığa düşmesine, Allah'ın emirlerinden uzaklaşmaya işaret eder. Rüyada kulak kesilmesi ve kulağın yokluğu yeryüzündeki fesat ile tabir edilir. Rüyada kulağına bir kulak daha eklenmesi arzu ettiği şeyin gerçekleşmesini işaret eder. Rüyada kulak görülmesi ve kulağa takılan küpe vesaire gibi şeylere işaret eder. Kulağını hayvanattan birisinin kulağı gibi olduğunu görenin rütbesi elinden gider, ona hürmet azalmış olur. Rüyada kulak erkeğin hanımı, kızı veya başka kadınlardır. Rüyada kulakların küpeli olması görenin bir ilkeye veya başka kişilere sorumluluk hissiyatında olarak bağlı olduğuna ve sorumlulukları yerine getirmeye delalet eder. Rüyada kulak görmek eşe, kıza, evlada, kız kardeşe, hala ve teyze gibi kadın akrabalara yorumlanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.